Squishy'lerimi gösteriyorum.
Sen de dediğin bilirdi.
Bir tanesi bu. Böyle. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Diğeri de bu. Sonra bu.
Allah bizi alçalanlarla karşılaştırsın.
Sonra da bir tane de böyle bir top. Sonra böyle bir şey.
Devrimlere kaldık.
Sonra böyle bir şey.
Sizi buraya özellikle davet ettim. Geçen abinle olan görüşmemizi açıkçası pek verimli bulmadım Selman.
Sonra böyle bir şey.
Abim biraz sağlamcıdır Tuncay Bey.
İçine hamur koyduğum bir şey.
Ben de öyleyim Selman.
Böyle bir şey.
Ama kazanmak istiyorsan büyük oynayacaksın.
Sonra böyle bir şey.
Demir gibi.
Sonra böyle bir popit var.
Abisi İdris'e kalsa Çakırbeylilerle hiçbir sorunu olmaz onun. Gül gibi geçinir gider.
Neyse. Sonra böyle bir şey.
Biz sizinle bir antlaşma yaptık Tuncay Bey.
Sonra da böyle bir şey.
Siz bize güç vaat ettiniz, biz de size sadakat.
Bir en sevdiklerimden. Sonra böyle bir şey.
Biz vaadimizin arkasındayız Demir. Ama artık eyleme geçme zamanı, değil mi?
Çok klasik bir şey. Çok klasik böyle.
Evladım Uğur, bütün altyapıyı hazırladı.
Ve böyle bir şey. Bu kadardı. Görüşmek üzere.